Mesnevi Onuncu Risale. İ'lem eyyühel aziz. Cenab-ı Hakk'ın ata, kaza ve kader namında üç kanunu vardır. Ata, kaza kanununu, kaza da kaderi bozar. Mesela bir şey hakkında verilen karar kader demektir. O kararın infazı kaza demektir. O kararın iptaliyle hükmü kazadan affetmek ata demektir. Evet, yumuşak bir otun damarları katı taşı deldiği gibi ata da kaza kanununun kat'iyetini deler. Kaza da ok gibi kader kararlarını deler. Demek atanın kazaya nispeti, kazanın kadere nispeti gibidir. Ata kaza kanununun şumulünden ihraçtır. Kaza da kader kanununun külliyetinden ihraçtır. Bu hakikate vakıf olan arif, ya ilahi hasenatım senin atandandır, seyyiatım da senin kazandandır. Eğer atan olmasa idi helak olurdum. Ata, kaza ve kader münasebetleri. Cenab-ı Hakk'ın ata, kaza ve kader namında üç kanunu var. Ata, kaza kanununu, kazada kaderi bozar hakikatinin izahı. Ata bir şey hakkında verilen kararın iptali ve hükmün kaza edilmekten affedilmesi şeklinde tarif edilmektedir. Ata denilince o Rahim-i Kerim'in ve Gafur-u Rahim'in af ve ihsanı anlaşılır. Bir padişahın umumi kanunları yanında bir de belli günlerde tatbik ettiği af ve ata kanunu vardır. Padişah o günlerde suçlulardan bir kısmını affeder, diğer bir kısmının cezalarını hafifleştirir. Bir kısım raiyetinin ise rütbelerini yükseltir ve maaşlarını artırır. İşte daha önce umumi kanunla takdir edilen ceza, rütbe ve maaşlar bu ata kanunuyla yürürlükten kaldırılmış olur. Mesela bir şakinin işlediği bir suça karşılık on yıl hapis yatması takdir edilmiş olsun. Ata kanunuyla bu cezanın affedilmesi halinde artık ceza infaz edilmez ve ata kaza kanununu bozmuş olur. Cezanın kaza edilmemesiyle de kader kanunu, yani onun suçuna mukabil takdir edilen on yıllık hapis cezası bozulmuş olmaktadır. İşte bu misal gibi insanların işledikleri günahlara karşılık kendilerine takdir edilen uhrevi cezalar Cenab-ı Hakk'ın ata kanunuyla, yani onun af ve ihsanıyla kaza edilmekten alı konmakta ve böylece ata kanunu kaza kanunu bozmaktadır. Aynı şekilde kazanın bozulmasıyla kader kanunu da bozulmuş, takdir edilen ceza değişikliğe uğramış olmaktadır. Diğer taraftan ata kaza kanununun şumulünden ihraçtır denmektedir. Şöyle ki bir günah için takdir edilen ceza külli bir kanun iledir. Yani şu suçu işleyene şu ceza verilir şeklinde ki takdir küllidir. Söz konusu suçu işleyen bir kimsenin tövbe etmesi halinde günahının affedilmesi ise kaza kanunun şumulünden bir ihraç durumu hasıl olmaktadır. Bu ise aynı zamanda kader kanunun külliyetinden bir ihraç manasındadır.
Kaderin değişip değişmediği sorusu hatıra gelmektedir burada. E, ilmi ilahinin değişmesi muhaldir. Ezelden ebede kadar olmuş ve olacak her bütün hadiseler gibi ata kanununun tatbikatı da o ilmin şumulündedir. Bu kader değişmez. Değişiklikler levh-i mahv ve ispatta olmaktadır. Önce takdir edilen nice cezalar daha sonra tövbe vesilesiyle ve ata kanunu ile affedilmekte, levh-i mahv ve ispattan silinmekte ve kaza edilmemektedir. Ayette de Allah dilediği şeyi mahveder, dilediğini ispat eder. Nezdinde kitabın aslı olan levh-i mahfuz vardır. Ra'd suresinde eşyanın ilminde takdir edilmelerine kader, eşyanın ilimde takdir edilmelerine kader, ona göre yaratılmalarına ise kaza deniliyor. Organlarımızın şekillerinden yerlerine, vazifelerine kadar, dünyanın büyüklüğünden, dönme hızından, galaksilerin tanzimine kadar, mizandan, sırattan, cennetten ve cehennemin her türlü ahvaline kadar her şey Allah'ın ezeli ilmiyle takdir edilmiştir ve ona da göre yaratılmıştır. Kader bir suç, bir suça takdir edilen cezadır. Kaza ise o suçu işleyenin cezaya çarptırılması, e, hükmün icra edilmesidir. Şu var ki bir suça ceza olarak ne hüküm verilirse verilsin, o ceza affedildi mi artık o hüküm kaza edilmez. Böylece ata kazayı delmiş, yani hükmünü ortadan kaldırmış olur. Hükmün kaza edilmemesiyle o suç için takdir edilen ceza da ortadan kalkar. Yani kazada kaderi delmiş olur. Hasenatım senin atandandır, seyyiatım da senin kazandandır. Sana gelen iyilik Allah'tandır, sana isabet eden kötülük ise nefsindendir. Nisa suresinde bir ayet. Hayır olsun, şer olsun, sevap olsun, günah olsun, bütün amellerin tek yaratıcısı ancak Allah'tır. Ondan başka yaratıcı yoktur. İnsan Kur'an'da okusa, harama da baksa o bakışların her ikisini de Allah yaratır. Beyni, görme merkezini, gözü ve ışığı o yaratmıştır. Bunların doğru veya yanlış yolda kullanılmalarıyla ortaya çıkan hayırlı ve şerli sonuçları da elbette o yaratacaktır. Ben bu güzel ameli Allah'ın bana ihsan ettiği akılla o işi yapmama uygun bedenle ve o bedene hizmet eden bütün bir kainatın yardımıyla yaptım. Benim bu güzel işteki hissem yok denecek kadar hep azdır. Hepsi Allah'ın atası, ihsanıdır. Benim yaptığım tek şey nefsimin sözüne uymayıp Kur'an'ın emrine tabi olmaktır. İrademi bu yolda, bu doğru yolda kullanmam da yine her hayır elinde olan Rabbimin Hadi isminin bir tecellisiyle olmuştur. Ben kötülüğü benim nefsim istedi, Rabbim de yarattı. Bu kötülüğü benim nefsim istedi, Rabbim de yarattı. Rabbim beni o günahtan men etmiş, ayetleriyle tehdit etmişti. Buna rağmen ben nefsime hakim olamayarak bu günahı işlemiş bulunuyorum. Elbette ki bütün sorumluluk nefsime aittir. Nefsim istemiş, Allah da o isteği kaza etmiş, yani o şerri yaratmıştır.